Arkadaşlar selamlar. Neredeyiz? Bugün eşimle beraber Karaburun Gönsüz Koyu'na geldik. Biz, biz Karaburun'u ailecek çok seviyoruz. İnanın burada şu anda hiç kimsecikler yok. Harika bir deniz, harika bir doğa. Buradaki amacımız kamp yapmak. Elimizden geldiğince de balık yakalamak. Bu işin artısı da balık yakalamak. İnşallah balığı da yakalarsak o zaman daha fazla mutlu oluyoruz. Çadırımızı kurduk. Oltalarımı yavaş yavaş hazırlıyorum. Eşim sağ olsun yanımdan benim böyle Karaburun'a geldiğim zaman <laughs> beni asla terk etmez, kendini kaybeder.
Kendini kaybediyor.
Az önce denize de girdi çıktı. Benim maşallah bir yerimi yemedi yani şu an denize <laughs> girmek için. Oltalarımızı hazırlıyoruz. Birazdan yemler konusunda, olta iğneleri konusunda tekrardan konuşuruz. Size burayı biraz daha gösteririm. Şu an karşımda çok güzel bir gün batımı var. Birazdan zaten akşam suyunda balık da başlayacak. Ha, umarım balık olur. Yani burası birazcık mevsimlerle alakalı. Mevsimini denk getirirseniz ve özellikle Mart, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında veya kış aylarında, Eylül'den sonraki aylarda güzel balık yapan bir yer. Biz buradan çok güzel, ben daha doğrusu kendi adıma konuşayım. Çok güzel balıklar yakaladım. Aa, gün geldi sıfır balıkla da gittiğim oldu. Gün geldi on beş tane yirmi tane çuprayla döndüğüm de oldu.
on beş balıkla döndü.
İnşallah bu da bugün de güzel çupraları yakaladığım bir gün olur. Sizlere mahcup kalmam. Bizi izlemeye devam edin. Ayrıca arkadaşlar e bir de şundan bahsedeyim. Yani YouTube'da like tuşuna basarsanız, abone olursanız çok seviniriz. Ee, bu dilencilik gibi hissediyorum ben bunu, isterken zorlanıyorum ama YouTube'un politikası bu. Yani sizi aramalarda üst sıraya çıkartıyor. Bunun için de like ve yorum gerekiyor, abonelik gerekiyor. Bunu yaparsanız sevinirim. Hepimize rast gelsin arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Çadır biraz uğraştırdı ama aşağı yaklaşık bir beş altı dakikada kurdum. Güzel bir husky çadırım var. Yaklaşık sekiz yıldır kullanıyorum ve memnunum. İçinde bir tane matımız var. Patlak bir tane yatağımız var. Gece üşürsek bir de battaniyemiz var. Bu çadır bize yetiyor arkadaşlar. Memnunum. Birazdan zaten oltalarımızı falan hazırlıyoruz. Hmm, bakalım. İnşallah güzel bir kamp, güzel bir balık avı yaparız diye düşünüyoruz. Bize rast gelsin. Arkadaşlar takımlar hazırlandı da. üç kamış atacağım bugün. Kayda tripod'da iki tane. Dikmede de bir tane e, kamışım var. Okuma Makayra dört otuzluk. üç tane kamışla şansımızı deneyeceğiz. İnşallah istediğimiz balığı alırız da Allah gönlümüze göre verir. Yem olarak üç çeşit yem var. Bu düştü. Bunu alalım. Yem olarak hamsi kullanacağım. Çinkurdu ve sülnezimiz var. Sağdaki kamışta Okuma Makayra'da Maruto doksan altı otuz dördün sekiz numaralı iğnesi var. Yuki A onda Ryobi'nin Black Nickel on beş P G S yazan Keiryu R E bin yirmi dört bir numaralı bir iğnesi var. Onu kullanacağım. Yuki Neox R sekizde de A X altmış üç iki sıfır Yuki'nin kendi iğnesi. Bunda da bununla şansımı deneyeceğim. İnşallah o istediğim balığı alırım. Bilmiyorum, mevsim itibariyle birazcık zor ama bakalım.
İnşallah istediğim gibi gider. Yoksa sadece güzel bir kamp yapmış olurum eşimle. Eşimin keyfi yerinde. Minnoş, seviyor musun burayı?
Seviyorum tabii ya. Denizde baş başa kaldım. Bak ne güzel.
Kimsecikler yok değil mi? Birazdan avımız başlasın. Değil mi karıcığım?
Evet.
Hı?
Ateşi de yak.
Ateşi de yakacağım zaten şimdi birazdan.
Kahve, kahve yap
Şu oltaları bir atayım. İlk yemleri bir takayım. Bakalım senin dostların gelecek mi? Köpekler vardı ya.
Vallahi yok ya, hiç kimse yok. Gelen giden yok da bakalım.
Bakalım gelecek.
Izgaranın kedi geldi. Bir tane kedi var orada.
Kedi değil. Senin bir tane güzel bir tane köpek vardı. Geçen sefer bütün senin köfteleri o yemişti.
Belki ızgaranın kokusunu alırsa belki o zaman gelir.
İyi. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, biz ava başlıyoruz. Kampa başlıyoruz. Bize rast gelsin. Bir tanesi gitti. Hadi bakalım, Allah'ın nasiplerimizi verirsin inşallah. Bu kırılmış. Şuna da bakalım. Evet. Bunu da atalım. Kafayı aşağıya indirdik. yüz yirmi gram kurşun var arkadaşlar bunlarda. Hadi bakalım, bunu da gönderiyoruz. Bunu biraz daha solla atalım. Güzel, bu da gitti. Bunu da atalım. Üçünde yem takıldı. Birinde sülnes, birinde boru kurdu. Birine de hamsi takılı. Bakalım nasibimiz nerede gizli. Haydi bismillah. Bunu tam karşımıza atalım. Evet. İnşallah balık vardır. Sağ ol karıcığım, yardımların için.
Al bakalım çekebilmiş miyim?
Teşekkür ederim.
Bak bakalım.
Daha ilk atışları yaptım. Vuruşlar baş... Evet. Mine dur yavrum, dur bakayım. Şunu bir garantileyelim. Bunda muhtemelen var Mineciğim.
Vuruyor bayağı galiba.
Minnoş bunda vuruyor. Bak balık olma ihtimali var.
Açık mı?
Açık.
Tam değil mi? Ben tutuyorum sadece.
Açık. Sen sadece bu ışığı da tut bana. Aynı hizada tut. Bakalım bakalım balık var mı? Hadi devam etsin. Üstünde Mine bu. Bakalım nasibimiz var mıymış?
Boncuğu, balık boncuğu da.
O kadar uğraştı bununla. Anlayamadım. Bu solda. Gel böyle karıcığım. Var bir şey de. Ne olduğunu anlayamadım. Belki de boş. O, bunda bir kafa olayları falan var. Arada bir vuruyor. Güzel vuruyor arada bir. Var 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 karıcığım, var var. Güzel balık var. Gel yaklaş gel. Gel geliyor. İlk balığımız geliyor karıcığım.
Dur dur boncuğu istiyorum.
Boncuk kim?
Boncuğu.
Muhabbet kuşumuz değil mi? Vay arkadaş, bir tane muhabbet kuşu var bizde. Bir balık seviyor.
Boncuğu, boncuğu yiyorsun.
<laughs> Onun için yakalıyoruz balıkları, boncuk için. Dur bakalım var mı? Var galiba. Gel biraz daha. Var da ne var? Var karıcığım var. Hop. Hop. Ne geliyor karıcığım?
Belki.
Ne geliyor karıcığım? Hoppa! İlk atış. İlk balık. Güzel bir tane kabalidaki geldi arkadaşlar.
Belki geldi. <laughs> Boncuğumuzun şansına ilk balığımız geldi.
Şu ışığımı kapatayım. İlk atış, ilk balık.
İlk balığımız geldi.
Güzel bir tane lidaki limitlerde. Vallahi yut, yutmuş da gözüküyor.
Süper.
Belki bunu belki bunu atma ihtimalimiz de var ama yutmuş gibi gözüküyor.
Süper. Boncuğumun balığı çıktı.
Yine balıkla başladık. İnşallah devamı gelir karıcığım. Bunda ne vardı?
Umarım, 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 umarım.
Bilmiyorum ama aldık bir tane.
İnşallah. Aldık, aldık hadi bakalım. Siftahımızı yaptık.
İlk siftahı yaptık.
İlk ön balığımızı aldık bugün.
Dediğimiz gibi arkadaşlar bir tane muhabbet kuşumuz var. Boncuk adında, altı yaşında. Onu bir aylıkken almıştık. Eşimi annesi zannediyor ama bir çupra yiyor var ya. Bu çupra onun nasibi. Bunu ona vereceğiz. Diğerleri de bizim nasibimiz olacak. Hepimize rast gelsin. Evet. Sallanıyor.
Al, al sen çek.
<laughs> Teşekkür ederim.
Saat dokuz buçuk. Şu an bir tane kabalidakimiz var arkadaşlar ama ufak tefek vuruşlar var. Karnımız acıktı. Şöyle güzel bir köfte yapalım. Bize afiyet olsun. Sizi de özendirmek gibi olmasın. <laughs> Kusura bakmayın. Mangalda köftenin tadı bir başka oluyor. Buyurun gelin beraber yiyelim diyeceğim ama biraz zor. Şu yemeğimizi yiyelim. Balık işine biraz daha saldıracağız. İnşallah istediğimiz gibi bir balık denk gelir ama bilmiyorum, saat dokuz buçuk. Aslında tam saati balığın başlaması lazım. Ufak tefek vuruşlar var ama yemler gidiyor. Dediğimiz gibi üç tane yem kullanıyorum. Hamsi, boru, e, Çin kurdu ve sülnes kullanıyoruz şu an yem olarak. Şu an elde var bir. İnşallah devamı gelir. Minnoşum bunda var galiba. Vuruşu göremedim ama
Seninki gibi korkma.
hadi inşallah vardır. Abi ağır.
Hadi gel.
Bayağı ağır. Mığri olma şansı da var. Gel. Mığri de geliyor olabilir bak.
Gelmesin.
Vallahi bilmiyorum artık. Şansımıza. Deniz bu. Ne vereceği belli olmaz. Bak güzel güzel. Var var var. Bak şurada
Bence bu da çupra gelecek.
Şş, önümüzde biraz takılan yer var. O yüzden biraz daha hızlı çekmek lazım. Kalamayı açmıyorum. Hadi gelsin güzel bir balık. Abi, mığri olma şansı yüksek. Yo. Ne o? Ne dedim? Ne dedim? Ben biliyorum.
Ay mırli geldi. Ay.
Ya arkadaş, daha balığı çekerken
Ay ay. Kedi bak orada, kediye ver. Bak kedi arkanda yatıyor, kediye ver.
tamam kediye vereceğim. Bu, bu cezalandırmak lazım bunu da.
Kediye ver.
Daha ben daha çekerken ne balık geldiğini biliyorum.
Bence arkada yatıyor.
Bak daha gramajını başka, yani çupra olsun çupra, bu gramajına kadar biliyorum. Mığri.
Nerede kedi? Arkadaydı.
Kediye mi verelim?
Kediye ver kediye.
Salalım gitsin ya, yaşasın be.
İnsan bilirsin.
He?
Sen bilirsin.
Arkadaşlar bir tane mığri geldi. Bir tane kabalidaki yakaladık. Çalışmaya devam ediyoruz. Eşim sağ olsun bana kamerada, ışıkta yardımcı oluyor. Sağ olsun. Allah başımdan onu eksik etmesin.
Amin.
Amin mi diyorsun?
Bilemem sen ne diyorsun.
<laughs> Evliyiz otuz beş yıl. Benim yaşım elli yedi. Ne güzel böyle bir elli yedi yaşındayım ama aşağı yukarı yaşıtta bir kadın eşim var. Onunla beraber böyle kamp yapmak bizim çok hoşumuza gidiyor arkadaşlar. Yani balık olur olmaz önemli değil. Kampın tadını çıkartmak lazım. O yıldızları seyredeceksin. Dalgaların sesini dinleyeceksin. Biz böyle yaşamayı seviyoruz. Hepimize rast gelsin. Vallahi bunun yine kurşun aşağı kadar inmiş. Burada her an her şey olabilir ha. Bu kurşunun aşağı kadar inmesi balık vurduğunun ilk e, şeyi, işareti. Bunu bir deneyelim, yoksa bu kurşun alarm bu kadar aşağıya inmemesi gerekiyor. Bunda büyük sardalya taktım. Yem olarak sardalya vardı. Ya alamadı ya üzerinde. Tut bakalım bir deneyelim karıcığım.
Açtım ya.
Açık açık. Bunu bayağı bir boşaltmış. Bayağı bir boşaltmış. Var bir şey ama acaba ne? Bir ağırlık var. Kurşun bayağı aşağı kadar inmiş alarmımız. Var bir şey. O kurşunun normal var bir şey var. Gel. Var minnoşum var. Var. Var geliyor. Ve balık geliyor karıcığım.
Hey, aa çupra geldi.
Hoppa! Çupra geldi.
Ay çok iyi, hadi bakalım.
Dedim ya üzerinde kurşunu aşağı kadar indirmiş bir adet.
İyi ya, moralimi yükselsin ya.
Yani bir üç yüz üç yüz gramı falan var bunun.
Ay güzel çupra geldi. Güzel güzel çupra geldi.
Limitlerde bir balık. Bunu alıyoruz.
İkinci balığımız.
Ama ben sana dedim kurşun dedim aşağıya inmiş. Bunda dedim balık var.
Oy çok iyi.
İyi, güzel. Kaba lidakiye yakın bir tane lidaki aldık. Bu ikinci balığımız. Bir tane mığri almıştık. Bir tane deniz yıldızı aldık. Uğurlu geldi deniz yıldızı.
İki balık ikisini saymayacaksın artık.
E, saymayacağız. İnşallah devamı gelir karıcığım.
İnşallah, inşallah.
Ellerine sağlık.
Senin de inşallah yavrum.
E hadi bakalım, sağ olasın. Yine buna çok güzel vurdu az evvel ama.
Güzel büyük deniz yıldızı olmasın. Dur ben şey ahtapot olsun.
Ahtapot mu? Valla boru kurduna biraz zor ahtapot ama.
Ahtapot. Ahtapot olsun ya.
Yine bunun üstünde olma ihtimali var. Deneyelim ya.
Çek bakalım şansına ne geliyor.
Dur bir dakika, biraz daha bekleyelim, dur. Bir daha bakalım. Bir vuruş daha alırsam. Gördün mü ucunu? Ucunu da çek arada. Bak bak bak. Gördün mü?
Güzel vurdu, gördüm.
Bak. Bak üstünde bu.
Bu hadi ahtapot geliyor.
Bak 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 kurşunu yukarı kaldırdı. Çok güzel. Mine var bunda. Oo!
Güzel vurdu.
Hala vuruyor. Bak.
Ne olur güzel bir şey geldi.
Hala vuruyor. Görüyor musun vuruşları?
Gördüm.
Çek, güzel çek.
Allah.
Aldık bunu. Hadi bismillah. Gel, üstünde bu, bu balık. Bu mırı falan değil herhalde. Allah inşallah üstündedir.
Güzel vurdu ama.
Çok güzel vurdu. Kendin gördün ya. Kaç kere vurdu. Ama boş gibi. Ya da küçük bir şey. Gördün değil mi sen biraz önce vuruşu?
Güzel vurdu.
Allah Allah.
Baktın mı?
Vallahi bilmiyorum Minnoş, bakacağız.
Aa.
Bakacağız yavrum, bakacağız. O kadar da bekledim ya. Kaçırdıysak üzülürüm. Yine kaçırdık. Vallahi kaçırdık. Çok güzel vurmuştu ama.
Gördüm ya.
Gördün değil mi vuruş?
Bir kere de değil.
Ki acele de etmedik aslında. Yem boru kurduydu. Biraz uzun da takmıştım ama muhtemelen kaçırdık yavrum ya. Sağ ol, eline sağlık.
Bir şey olmaz. Gene gelir. Ah ah.
Yapacak bir şey yok.
Gene gelir, bir şey olmaz.
Vallahi sabahı yedi yaptık arkadaşlar. Uyku her zamanki gibi yok. Bayağı bir rüzgar vardı. Uyumaya kalksan ya sandalyeler uçacak, ya masa uçacak. Haliyle nöbet tuttuk. Olta atmaya devam ediyoruz ama yani iki tane Kaballi'daki'den başka balık alamadık. Çalışıyoruz hala. Güzel. Olta atmaya devam. Çalışmaya devam. Yem olarak hamsi. Gece güzel. Yani güzel demeyeyim, iki tane balık aldık hamsiyle. Bir de Çin kurdu denedik. Ama dediğim gibi yani buranın sağı solu belli olmuyor. Burada gün gelir çok güzel balık alırsın. Gün gelir balık alamazsın. Biz de zaten güzel bir kamp yaptık. Balık yakaladık. Balık yakalamaya çalıştık daha doğrusu. Ve çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah ilerleyen saatlerde tekrardan balık yakalamak nasip olur. Sabah suyu bunlara kaldı. Bir tane küçük karagöz. Bunu da serbest bırakalım gitsin. Bir küçük karagöz geldi arkadaşlar da öpelim. Yaşasın. Sabah harami saati. Ufak balıklar başladı sabah olunca maalesef kara, Karaburun'daki meralar böyle oluyor. Deneyeceğiz, denemeye devam. Arkadaşlar selamlar. Bildiğiniz gibi Gönsüz koyundaydık bugün eşimle beraber. Güzel bir kamp yaptık. Güzel bir gece geçirdik. Gece bayağı bir rüzgar vardı. Bana her zamanki gibi uyku haram. Eşyaların başına nöbet tuttum. Aynı zamanda olta attım ama iki tane kabalidaki var. Başka balık yok, uğraştık. Eşim sağ olsun gitti yattı bir buçukta, beni yalnız bıraktı burada. Onun canı sağ olsun. Biz müsaade istiyoruz. Bir dahaki avlarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.